Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. BİM Market beş Temmuz'da aktüel ürünlerde bu hafta. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı, yorum yazıp beğenmeyi unutmayın. Luna banyo seti geliyor beşli, fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. İki katlı şampuanlık geliyor, fiyatı seksen dokuz lira. Okyanus marka yapışkanlı banyo aksesuarları geliyor doksan dokuz lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası on sekiz litre altmış dokuz lira. Yuvarlak banyo taburesi geliyor, fiyatları elli dokuz lira. Saplık saklama kabı geliyor altı litre, fiyatı elli dokuz lira. Su kovası geliyor on litre, fiyatı elli dokuz lira. Organizer çeşitleri geliyor, fiyatı otuz beş lira. Tuvalet fırçası çeşitleri geliyor, fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Wondera otomatik temizlik seti geliyor Parex dokuz yüz doksan dokuz lira. Esnek saplı mop geliyor, fiyatı yüz seksen dokuz lira. Makarna uçlu mop geliyor, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Deterjan hazneli sprey geliyor seksen dokuz lira. Tek fiyat fırça çeşitleri fiyatı elli dokuz lira. Hazneli bulaşık fırçası ve teli geliyor, fiyatı kırk dokuz lira. Kalorifer peteği fırçası geliyor, fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Mandal çeşitleri yirmili yirmi beş lira. üç kişilik gölgelikli Luka salıncak yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Aile tipi çadır altı kişilik dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Verandalı çadır altı kişilik üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. Solar panelli güç kaynağı geliyor bin dört yüz doksan dokuz lira. Nostaljik radyo geliyor, fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Portatif kamp sandalyesi geliyor altı yüz kırk dokuz lira. Seyahat tipi kamp sandalyesi geliyor, fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Hareket sensörlü lamba geliyor, fiyatı doksan dokuz lira. Ares rattan koltuk Big Large dört yüz doksan dokuz lira. Regnum örgü koltuk Big Large üç yüz doksan dokuz lira. Plastik kollu plaj sandalyesi farklı renklerde üç yüz yetmiş dokuz lira. El imalatı şık sürahi Paşabahçe iki yüz yetmiş dokuz lira. Rakle'nin üçlü marina boyalı su bardağı yüz dokuz lira.
Rakle'nin üçlü marine boyalı meşrubat bardağı yüz on dokuz lira. Rakle ikili marine boyalı ayaklı kahve bardağı yüz dokuz lira. Paşabahçe'nin oval tabağı geliyor ikili elli dokuz lira. Meze tabağı geliyor Paşabahçe ikili kırk dokuz lira elli kuruş. Jakarlı peştemal geliyor, fiyatı yüz on dokuz lira. dört yaş etkinlik kitabım geliyor, fiyatı doksan dokuz lira. Asalı taç seti geliyor altmış dokuz lira. İlk kitaplarım geliyor farklı çeşitlerde on dokuz lira elli kuruş. Animasyon balon seti geliyor otuz dört lira elli kuruş. Plaj hasırı geliyor, fiyatı yüz dokuz lira. Dijital baskılı plaj havlusu geliyor yüz on dokuz lira. Aplikeli deniz şortu erkek çocuklar için doksan dokuz lira. Fitilli plaj havlusu geliyor seksen dokuz lira. Çizgili peştemal geliyor doksana yüz yetmiş santim seksen beş lira. Peştemal geliyor yetmişe yüz kırk altmış beş lira. Süs anahtarlık geliyor, fiyatı yüz on beş lira. Çizgili plaj çantası geliyor, fiyatı doksan dokuz lira. Sepet saplı büyük boy yüz elli dokuz lira. Sepet saplı orta boy yüz otuz dokuz lira. Sepet saplı küçük boy doksan dokuz lira. Sepet geliyor büyük boy seksen beş lira. Orta boyu geliyor sepetlerin yetmiş beş lira. Su emici paspas çeşitleri geliyor, fiyatı elli dokuz lira. Dijital baskılı paspas geliyor kırk dokuz lira elli kuruş. Sepet geliyor küçük boy, fiyatı kırk dokuz lira. Amerikan servis geliyor otuz üç santim kırk dokuz lira. Bardak altlığı geliyor on santim on iki lira elli kuruş. Boru oyuncak geliyor blok yetmiş iki parça yüz on dokuz lira. İkili meşrubat bardağı Rakle'nin kırk dokuz lira. Paşabahçe ikonik kase geliyor on yedi santim otuz iki lira elli kuruş. Tefal düdüklü tencere geliyor altı litre üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. Tefal wok tava yirmi sekiz santim beş yüz kırk dokuz lira. Tefal Simplicity tava yirmi dört santim üç yüz kırk dokuz lira. Servis seti geliyor beşli iki yüz doksan dokuz lira. yedi parça çerezlik seti geliyor, fiyatı iki yüz dokuz lira. Naturlov bambu kesme tahtası yüz dokuz lira.
Bambu tuzluk biberlik fiyatı seksen dokuz lira. Fonksiyonel salata kasesi beşli yüz kırk dokuz lira. Lav Vega saklama kabı doksan dokuz lira elli kuruş. Lav Vega saklama kabı bin yüz otuz cc altmış beş lira. Kilitli saklama kabı iki litre kırk dokuz lira. Dikdörtgen saklama kabı üçlü otuz dokuz lira. Rattan sepet iki litre yirmi beş lira. Lav Vega saklama kabı iki yüz on beş cc on dokuz lira elli kuruş. Telefon tutucu çeşitleri geliyor yedi lira elli kuruş. Dizaltı deniz şortu erkekler için yüz elli dokuz lira. Çocuk panço geliyor altmışa yüz yirmi santim yüz kırk dokuz lira. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi, yorum yazıp abone olmayı unutmayın.